Dans Eden Penguenler. Kutuplar ülkesi Buzuluva'da, sonsuz beyazlıkların ve yıldızlı gecelerin ortasında minik bir penguen kasabası yaşarmış. Bu kasabanın en kıpır kıpır sakinlerinden biri tüylü mü tüylü, meraklı mı meraklı bir penguencikmiş. Adı Pino'ymuş. Pino diğer penguenlerden biraz farklıymış. Kaymayı sevmezmiş, balık tutmayı sıkıcı bulurmuş. Ama ne zaman müzik duysa patileri kıpır kıpır oynamaya başlarmış. O aslında dans etmeyi çok severmiş. Ama kutuplarda dans eden bir penguen pek görülmemiş bir şeymiş. Her sabah yuvarlanarak balık avına giden penguen arkadaşları Pino'ya şöyle dermiş: "Yine mi dans? Yine mi döne döne yürüyüş? Biz buzda kayarız. Sen neden hep zıplıyorsun ki? Kutup rüzgarında dans mı olurmuş?" Ama Pino durmazmış. Kar taneleri yere düştükçe onlarla birlikte döner, ay ışığında gölgesini takip ederek minik adımlar atarmış. Ve kalbinin derinliklerinde şöyle dermiş: "Bir gün herkes dans edebilir." Bir gece kutupların en soğuk fırtınası çıkmış. Karlar fırtına gibi savrulurken kasaba halkı buz mağarasına sığınmış. Dışarıda hiçbir şey görünmez olmuş. Sessizlik ve korku her yere yayılmış. Pino titreyerek çevresine bakarken bir şey fark etmiş. Küçük penguenler korkuyor, ağlayanlar bile var. Kasabanın yaşlıları sessizce bekliyor. Kimse konuşmuyormuş. İşte o anda Pino'nun içindeki o kıpırtı yine uyanmış. Yavaşça ayaklarını yere vurmuş. Tık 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 tık. Sonra kanatlarını çırpmaya başlamış ve gülümsemiş. İlk önce şaşkın gözlerle bakan penguenler, sonra minikler, sonra hepsi ritme katılmış. Birden buz mağarasının içinde bir penguen dansı başlamış. Kimisi döne döne, kimisi sekerek, kimisi sadece kanat sallayarak ama hepsi birlikte. Fırtına geçene kadar müziklerini kalpleriyle yapmışlar. Pino'nun dansı tüm kasabaya umut olmuş. Ertesi sabah gökyüzü açıldığında herkes gülerek şöyle demiş: "Biz buzda yürümeyi öğrendik ama Pino bize buzda yaşamayı öğretti." Ve o günden sonra her kış ortasında bir gece Buzuluva Dans Gecesi düzenlenirmiş. En önde de her zaman minik Pino olurmuş.